Printify ile Etsy kullanarak satış yapmak istiyorsunuz. Ama ürün, tasarım fikirleri aklınıza gelmiyor. Veya mevcutta tasarımlarınız var fakat yeni tasarım fikirleri arıyor olabilirsiniz. Bu videoda sizlere tasarım fikirleri bulabileceğiniz ve düzenli ürün listelemede yardımcı olabilecek bir yer göstereceğim. Ayrıca beraber bir ürün seçeceğiz. Satışlarına bakacağız ve tasarımını yapacağız. Print on Demand ile sizler de kendi işinizi kurabileceksiniz. Çok basit olduğunu söylemiyorum. Emek vermemiz gerekiyor ama çoğu işin dışında bu işe emek verdiğiniz zaman karşılığını alabiliyorsunuz. Gelir elde etmek isteyenler için Print on Demand, talep üzerine baskı yapmak isteyenler için güzel bir video olacak. O yüzden sonuna kadar izleyin, sizler faydalanın. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Konumuza geçelim. Sizler de bu sırada kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz, like atarsanız sevinirim. İlk olarak açıklama kısmına da koyduğum ve Printify'ın sitesinde bulunan e-ticaret takvimini, 2026 yılındaki e-ticaret takvimini sizlere göstermek istiyorum. Neden? Çünkü gerçekten çok önemli. Satışlarınızı arttırabileceğiniz etkinliklerin tarihlerini buradan görebilirsiniz. Önce gelin tarihlere bakalım, sonra bir püf noktayı da söyleyeceğim. Alt kısma doğru yavaş yavaş indiğimiz zaman burada 2026 tatil e-ticaret takvimi kısmı mevcut. Yani etkinlikler olduğu zaman, tatiller olduğu zaman bunları bizlere burada haberdar ediyorlar. Gördüğünüz gibi Ocak takvimi bu şekilde ve hangi günlerde nelerin olduğu yazıyor. Görsel olarak kullanabilirsiniz ama onun dışında alt kısımda önemli tarihler olarak buradan da bizlere paylaşmışlar. Yurt dışı Amerika için bu takvimi kullanabilirsiniz. Türkiye için tabii ki düşünmeyin siz. Yeni yılı, Ulusal Bilim Kurgu Günü, Ulusal Şapka Günü ki bununla ilgili bir tasarım yapabiliriz açıkçası. Şu an videoyu çekerken aklıma gelen biraz doğaçlama video olacak ama bu video üzerinde şapka ile ilgili de tasarım yapalım. Diğer kısımlara da bakabilirsiniz ve tarihler burada dediğim gibi gözüküyor. Ayrıca alt kısımda burada bizlere bilgiler de veriyorlar. Konularla alakalı, özel günlerle alakalı sizlerin yapabileceğiniz şeyleri bahsetmişler. Ürün önerileri kısmında da buradan kesinlikle bakabilirsiniz. Yine fikir elde edebilirsiniz ve Ocak ayı hashtag fikirlerinden de faydalanabilirsiniz. Etsy'de Printify'ı kullanarak gelir elde etmek isteyenler için gayet güzel bir makale olmuş, yazı olmuş. Hem tarihler veriliyor hem o tarihlerde hangi ürünleri tasarlayabileceğini sizlere belirtiyorlar ve etiketler paylaşılmış. Çok faydalı dört dörtlük bir konu. Bu tarz konuları çekmeyi istiyorum. Bunu siz de istiyorsanız like atmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Ve Şubat ayına geldiğimiz zaman da yine özel günlerine ait takvim mevcut ve alt kısımda ise 1 Şubat, 8 Şubat, 14, 20 Şubat olarak da yine tarihler verilmiş. En çok dikkat çeken burada Süper Kupa olabilir veya Sevgililer Günü mesela. Bu Sevgililer Günü kesinlikle bayağı bir satış getirecek gün açıkçası. Alt kısımdaki yine detayları öğrenebilirsiniz. Şubat ayı aynı zamanda siyah tarih ayıdır. Bu ay ırksal eşitlik için mücadele eden figürleri onurlandırma zamanıdır. Bakın tasarım fikirleri yine devam ediyor. Ürün örnekleri kısmına da bakabilirsiniz. Romantik hediyelerde kişiye özel takılar, kokulu mumlar çok satılıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Kişiye özel Sevgililer Günü tişörtleri yok satıyor demişler bunlarda. Ve Şubat ayı hashtag fikirlerine de kesinlikle bakabilirsiniz ve Mart ayına geçiyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Hızlıca göstereyim artık. Mart burada ve bayağı bir yine tavsiye var. Nisan gözüküyor ve Nisan ayının özel günlerden 1 Nisan şaka günü dersin. Paskalya Pazarı, Ulusal Evcil Hayvan Günü, Ulusal Bahçıvanlık Günü falan filan hepsine bakabilirsiniz. Mayıs, Haziran böyle şekilde ilerliyoruz. Alt kısma doğru ineyim. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık'a geldik. Alt kısımda ise arkadaşlar burada yine paylaşılıyor ve bölüm 2 e-ticaret takviminizi oluşturmak neden bu kadar önemli kısmından gerçekten bilgiler var. Hani gerçekten yapabilirsiniz gibisinden ve işlevsel bir e-ticaret takvimi nasıl oluşturulur kısmına bakabilirsiniz veyahut da hızlı bir başlangıç için ücretsiz Printify takvimini indirebilirsiniz. Sizler de buradan Printify'den yardım alabilirsiniz. Videonun başında ne dedim 1 dakika 2 dakika önce? Buradaki ulusal şapka günü üzerinden ilerleyelim. Fakat şunları tavsiye ediyorum ben sizlere. Şapka günü şapka, ne şapkası satacaksınız? Bizler bir niş konu belirlememiz gerekiyor ve şapka bir niş konu değil. Hani şapka dediğimiz zaman niş konu olmuyor. Ama balık tutan babalar şapkası gibi düşünürseniz bu bayağı bir niş konu olarak geçiyor. Şapkanın üstüne logo olarak baba veyahut da balık figürleri yerleştirirseniz bu nişe uygun tasarımlar yapmış olursunuz. Sizler de fark etmez. İsterseniz köpek anneleriyle ilgili tasarımlar yapın veya daha farklı nişlerde bulabilirsiniz. Peki şapka günü üzerinden ilerleyeceksek gelin şapka tasarımlarına Etsy'den bakalım ve ne kadar satılıyor, fiyatları nasıl inceleyelim. Etsy'ye giriş yaptım, balıkçı baba şapkaları yazdım ve bu şekilde tasarımları görebiliyorsunuz. Bayağı güzel bir tasarım yapmışlar açıkçası. Sadece baskısı olsa bile çok iyi ama bunlar biraz daha yaratıcılık eklemişler. Yine aynı şekilde burada da mevcut. Şu güzel mesela, şu tarz tasarım bizim için hoş olabilir. Yani şapka deyince bakın mesela burası gayet iyi. Bir balık logosu ve üzerine yazılar, altına üstüne yazılar. Gerçekten hem satışı var. Şurada gördüğünüz gibi 6800 satış, 252 satış, 1700 satış. Bu biraz daha farklı bir tasarımla 101 satış gerçekleşmiş. Mesela şu gayet güzel. Bence bunu yapabiliriz. Çok daha güzel olur. Tıklıyorum. Tasarıma tıkladım ve şöyle bir göz atalım. Diğer tasarımlar nasıl gerçekleşmiş? Gayet hoş, güzel tasarımlar var. Renk seçenekleri de fazlasıyla var. En çok satan renk seçeneklerini de sizlerle paylaşabilirim videonun sonuna doğru. Gerçekten faydalı olacaktır. Burada da görebilirsiniz. İsterseniz gelin şimdi araştırmamızı da yaptık diyebiliriz. Satışlarını gördük, fiyatlarını gördük. Gelin bizler Printify üzerine geçiş yapalım ve Printify'dan bu tarz ürünleri tasarlayalım. Printify'a giriş yaptım. Sol kısımdan katalog bölümüne tıklayıp katalog home diye bu kısma tıklıyorum ve buraya hat yazıyorum. Araştırıyorum ve şapkaları sizler de görebiliyorsunuz. Şu tarz bir tasarım şapka olabilir açıkçası. Şu da hoş duruyor. Önüne önüne tasarım yapılabilir yanına. Bu da gayet güzel. Sizler buradan yine fiyat araştırması yapabilir, malzemelerini kontrol edebilir ve ürününüzü seçebilirsiniz. Bu ürünü seçtim. Çıkan kısımda özelliklerine bakabilirsiniz ki bunu Etsy'de açıklama kısmına falan kesinlikle yazmamız gerekiyor alıcıların bilmesi açısından. Yani sizler bir alıcıymışsınız gibi düşüneceksiniz. Neleri öğrenmek istersiniz? Ürünün özelliklerini öğrenmek isterim. Ürünün nasıl elime geçeceğini, yani tasarımını öğrenmek isterim falan, rengini bilmek isterim. Bunların hepsini yazmanız gerekiyor zaten. Alt kısma doğru iniyorum. Buradan sizler üretici seçebiliyorsunuz bu arada. Şu an ama tek üretici var anladığım kadarıyla. Bu kısımdan Start Design diyorum ve tasarıma başlıyorum. Ardından Canva'ya giriş yapıp sol kısımdan Canva yapay zekaya geliyorum. Burada bir balık görseli tasarlamasını istiyorum. Bu balığı beğendim ve tıklıyorum. Ardından arka planını kaldırıp bu görseli indiriyorum. Printify'a geri geliyorum ve yan kısımdan Upload'a tıklıyorum. Bilgisayarımdan görsel ekliyorum. Görsel otomatik olarak şapkaya yerleşiyor ve bu şekilde biraz daha büyütüp Buraya yerleştiriyorum. Ardından bir görsele bakalım. Böyle bir tasarım olduğu ve üst kısmına, alt kısmına yazılar da ekleyebiliriz. Bu şekilde tasarımımıza devam ediyoruz. Save Product diyorum. Açılan bölümde bu kısımdaki görselleri de onaylıyorum. Ve en önemli kısımlardan bir tanesine geldik. Çünkü burada ürünümüze başlığı ve açıklama kısmını yazmamız gerekiyor. Bu kısımdan yapay zeka bizler için yapabiliyor. Kendiniz de şu kısımları yazabilirsiniz. Anahtar kelimelerin olması gerçekten önemli. Babayla ilgili şeyler yaptıysanız oraya papa, dad gibi şeyler yazabilir. Balık olduğu için fish yazabilir. Şapka olduğunu belirtebilirsiniz. Bu şekilde başlığınızı ve açıklama kısmını uyumlu halde, SEO uyumlu halde tamamlayabilirsiniz. Biraz daha alt kısma indiğimiz zaman fiyat kısmı da çok önemli arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi yan kısmı biraz daha şöyle alayım. Ürünün üretim maliyeti şu anda 14.09 dolar. %40 kar marjıyla biz 9.39 dolar alacağız ve ürünümüz 23.48 dolara satışa sunulacak. Kargo ücreti de olacak. O da 4.89 dolar. Yani 23 dolara sattığımız zaman ekstra alıcı kargo ücretini de ödeyecek ve bizim karımız 9.39, neredeyse 10 dolar bu ürünün tek bir satışından gelir elde edebiliyoruz ve gelirimiz 10 dolar. Şu anda da dolar tam olarak 42 lira 75 kuruş olduğundan dolayı 10 dolar yaptığımız zaman 427 TL gelir elde edebiliriz. Yani hesabını yapmak isterdim, işte günde 5 satış yapsak, ayda işte 150 satış yapmış olsak şu kadar para kazanırız falan diye ama çok fazla para detaylarına girmiyorum. Sizler hesaplayabilirsiniz ve bu kısımda atladıktan sonra alt kısma inmeden önce şuradaki kar marjını bu arada değiştirebiliyorsunuz. Yani 45 yaparsam 11 gelir. Yok 45 yapmıyorum ben, önce çok satmaya çalışayım derseniz 35 yaptığınız 7.59 geldi. Bunu ayarlayabilirsiniz ve burası çok çok önemli. Niye? Mağazanızı bağlamanız gerekiyor. Etsy'nizi bağlarsanız eğer Printify'dan tasarımınızı yapacaksınız. Etsy'de satışa sunmuş olacaksınız. Bu şekilde düşünün ve bağlama kısmına tıklıyorum. Bu açılan bölümden de Etsy'yi seçtiğiniz zaman mail adresinizle Etsy'ye giriş yapıyorsunuz ve otomatik olarak bağlıyorsunuz. Gerçekten bağlaması kolay ama onun dışında da burada Shopify, TikTok bunların hepsini de sizler de inceleyebilirsiniz. Kendi web sitenizi kurup da yine bağlayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Buradaki avantajlarını falan da görebiliyorsunuz. Etsy'nin de arkadaşlar mağaza açmada bir ücreti var. Yaklaşık olarak şu anda 800 TL. Aslında 800 TL'de değil. Dolar kısmına geldim ve şuraya 802 TL civarlarında. Yani mağaza açma ücreti aslında 18 dolar civarlarında. Dolar her arttığı zaman da videoyu ben 4 ay önce 5 ay önce çektiğim zaman 756 TL falandı. 780 TL'ydi. Şimdi 800'e çıkmış. Yani 18.76 diye düşünün. Otomatik olarak dolar arttıkça buradaki 42-43 olduğu zaman da bu da mesela 820 olacak mesela yani. O şekilde fiyat artıyor. Ama çoğu yerde zaten bu şekilde mağaza ücretleri de bulunuyor. Yapacak bir şey yok. Satışlarımızı yaptığımız takdirde zaten gelirlerimizi elde ediyoruz. Printify'da bir ücret yok. Eğer satış gerçekleşirse biz ödeme yapıyoruz. Ürün kargolanıyor ve Etsy'den paramızı alıyoruz. Böyle bir sistem var. Yani bizim vereceğimiz para sermayemiz çok az olsa bile bu işe giriş yapabiliyoruz. Stoklu bir iş yapacak olsanız yani elinizde 100 bin lira 200 bin lira para olmadan başlayamazsınız. Ama burada Etsy'ye 800 TL verseniz ve ilk 2-3 satışınız içinde cebinizde bir 1000-2000 lira para olsa yine bence gelir elde edebileceğiniz bir yer. Printify ve Etsy konusunda da şimdilik anlatacağım şeyler bu kadar. Umarım faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Etsy'nin de kendi avantajları var, Printify'ın de kendi avantajları var ve kanalımda bunları anlatmaya devam edeceğim. Etsy özel videolarda çekeceğim, Printify'a odaklı da videolar çekmeye devam ediyorum ve yeni gelir fırsatları ile ilgili de kanalımda videolar olacak. İstediğiniz şeyler varsa yorumlardan belirtmeyi unutmayın. Sizler için o konulara da değinirim. Videoyu beğenip kanalıma abone olduysanız bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler, hoşçakalın.